Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ela ile birlikte kanalı neymiş?
Ela Öztürk, lütfen abone olun ve beğenin.
Abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte başlıktaki gibi rahatlatıcı slime videoları çekiyoruz.
Slime. Şöyle ben de slime kabını çıkardım, hemen alıyorum.
Evet. Ajanda ile alakalı da konuş.
Hayır.
Geçen videoda konuştu ama onu yükleyemedik arkadaşlar. Şu anda slime'larımız mavi.
Çünkü videonun süresi bitmiş arkadaşlar, anlayamadık.
Aynen ya.
Slime'ın iki tane çıtlatıp gideceğiz.
Sen yine de konuş.
Ama konuşmak istemiyorum çünkü birilerinin arkasından konuşmayı hiç sevmiyorum. Onun için.
Evet, gerçekten kötü bir şey arkadaşlar.
Dedikodu yapmak kötü bir şey arkadaşlar.
Ama biz yine de böyle birazcık
Sizi güldürmek için yapıyoruz arkadaşlar. Neden?
biz şeyle alakalı konuşuyoruz arkadaşlar.
Sizi güldürmek.
Bir gün şey olmuştu.
Neden bize gıcıklık yaptı? Neden böyle bir şeyler yaptı yani?
Biz ona çözüm aramaya çalışıyoruz.
Ne?
Hiç çıtlatamadım ha. beş dakikalık falan olacak herhalde bu video.
Evet, beş dakikalık yeter. beş dakika kırk dokuz saniye olacakmış.
Orada maksimum şu da ne maksimum olacağını gösteriyor.
Ama siz göremiyorsunuz.
Evet, siz göremezsiniz çünkü ben kameradan çekiyorum.
Ben.
Sonra YouTube'a atıyorum bunu. Daha kolay oluyor.
Evet. Bakalım elli bin like gelecek mi?
elli bin mi?
elli like. elli like.
Oo, yani arkadaşlar aboneleri yükseltelim.
Bakın arkadaşlar, baloncuk.
Ben moralimi bozmayacağım. on milyona adım adım yürüyeceğim.
on milyon nasıl olacak? on beş bin ve benim sıfır abonem var.
Arkadaşlar
Lütfen abone olun. Ve bugün yine bir video atacağım. Acaba ne atacağım? Şuradaki i'den mi? İ butondan.
i butonundan ben yapım
Ama i buton kaldırıldı maalesef. İ butondan yapamıyoruz. Neden? Çünkü kaldırıldı i buton. Hadi son sesleri duymayalım. Daha süremiz olsun. Hadi biraz susalım. Şşş.
birazcık slime'larımız konuşsun.
Evet. Yine çok konuştuk arkadaşlar. Hadi. Şşş.
Ben çok konuşuyorum ya. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Bu böyle içerikler gelmek istiyorsanız like butonuna basmayı, kanala abone olup yoruma yazmayı unutmayın.
Seninkisi çok sert.
Seninkisi sanki çok yumuşak. Aynısı. Ben çünkü açmadım. Hadi yine biz konuştuk. Yine susalım.
Evet, susmak en güzel şey. Dünyadaki en güzel şey. Onun için susmayı tercih ederim.
Bugün geldi kargom, çok güzel.
Evet, bugün çok iyi eğlendik ya.
Bugün mısır yedim. Arkadaşlar çok güzel. Annem süt mısır pişiriyor herhalde, süt mısır kokuları alıyorum.
Vallahi ben de alıyorum. Yiyeceğiz mindere ineceğiz.
Bunu annem görecek ha. Onu söyleyeyim.
Nasıl? Nasıl görecek?
Annemin kanalı da aynı çünkü. Babam...
Annenin kanalı mı?
Hayır, şaka yaptım, pardon.
Baban görecek.
Babam... Bilmiyorum ya, boş verin.
Baban annene gösterecek çünkü babanın iyi e-postasını kullanıyorsun kardeşim.
E ne yapayım, daha küçük diyorlar bana. Ben on sekiz yaşındayım.
Benim e-postam var. Hem de beş tane e-postam var. Gerçekten beş tane e-postam var. Kanıtlayacağım. Bakın arkadaşlar böyle yapıyorum. Elim mavi gibi gözüküyor gerçekten.
Arkadaşlar hep bunlara baktığımız için mavi gibi gözükmüyor mu ama? Açık öyle bir ton var sanki.
Keşke bir dahaki videoda sarıyla oynayalım.
Sarı güzel aslında.
Sarı, yeşil, pembe. Onlar da gelecek arkadaşlar.
Ama pembeden bir tane var, yeşilden de bir tane var.
Ar işte bak mesela bir videoda ha, ben de sarıyı alacağım.
Ben pembeyi alırım. Sen, sen hayır, sarıdan iki tane var. Sarıda bir videoda kullanırız.
Ha, evet. Sonra diğer ikisini aynı.
Sonra pembe, sana da yeşil veririz.
Sonra yine değiştiririz.
Evet, değişik değişik şeyler yaparız. Arkadaşlar yeşil, pembe, sarı küçük küçük straforlardan oluşuyor. Çok mutluyum.
Arkadaşlar sarı videosu da gelecek.
Bu mavi.
Sarı. Evet.
Mavi rahatlatıcı slime videoları.
Arkadaşlar mesela slime alıyorsunuz ücretsiz kargodan, Trendyol'dan. Şu anda Trendyol'dan aldık.
Değil. Evet.
Trendyol'dan alıyorsunuz. on iki tane slime, dört tane mavi, dört tane pembe, işte on ikili.
on iki. Hayır on. Ama bana yedi altı tane mavi geldi.
Aynen yedi tane mavi geldi. Neden anlamadım. Lütfen bunu Trendyol'dan almayın bence. En iyi markadan alın. N on bir hepsi burada. Ama N on bir de bazı zamanları getirmeyebiliyor nedense. Ama videoyu kapatmak zorundayız arkadaşlar.
Trendyol çok iyi ama şu an Güle güle.
Hadi bir çıtlatma yapalım sana göre.
Dur, güle güle demeyeyim. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu sevdiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Diyoruz.
Bir anda kapanabilir, o yüzden özür dilerim.
Görüşmek Görüşmek üzere.
Bir çıtlatayım ben.
Ben de çıtlatıyorum. Hadi bunları da çıtlat.
Slime'ın da size görüşmek üzere diyor çıtlatmayla. Bunları düzenliyoruz. Çünkü toplum kuralları çok önemli.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
yirmi saniye. Ay bir söylemedi. Haydi bay bay değiştirimiz çok güzel olsun. Bay bay mesela.
Bye bye.
Ya da bay bay demeyelim.
Bye.
Bir bekleyin. Sizi bir yere götüreceğim.